Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan özel muhteşem görüntüleri sizlere paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım hepsini beğenirsiniz. Güzeller güzeli oyuncularımızdan yeni ve muhteşem görüntüleri, yepyeni paylaşımları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Değerli izleyicilerim, umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı sakın unutmayın. Yeni görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemekte kalın. Destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.